Merhaba. Çamaşırlarda yumuşatıcı kullanmayı çok sevmiyorum. O kimyasalların tenime değdiğini hissediyorum. Psikolojik tabii. Gerçekliği de vardır belki canım. Neyse, ben yumuşatıcı istemiyorum ama eşim illaki diyor ki yumuşak olsun, güzel koksun. Ortada da bir böyle beyaz sirke muhabbeti dönüp duruyor. Beyaz sirkeyi başka yerlerde temizlikte falan çok kullanıyorum da hiç çamaşırda kullanmadım. Çok da inanasım yok açıkçası. Şimdi bakalım bir deneyeceğim. Havlularda deneyeceğim. Çünkü biliyorsunuz havluların hani yumuşak olması diğer çamaşırlara göre daha zor. Deterjanı koydum. Bir de şöyle işte beyaz sirkem var. Onu da kapağını açıp yumuşatıcı gözüne oldukça fazla miktarda, neredeyse maksimuma kadar koyuyorum. Şimdi ben bunları kapatayım, çalıştırayım. Ondan sonra görüşelim. Makineye yerleştirdim. Çalıştıralım. Sonucu hep beraber görelim. Evet, çamaşırları yerleştirdim. Makineyi çalıştıracağım. Ondan sonra bitsin. Kurutalım. Görüşelim. Evet, havlular kurudu. Bu benim daha önce yumuşatıcıyla yıkadığım bir havlu. Bunlar da beyaz sirkeyle yıkadığım havlular. Açıkçası çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum. Çok bir farkı yok. Ha, ne farkı var? Ya hemen hemen aynı da fark kokuda. Kokuyu da esanslı yağlarla falan idare ederiz diye düşünüyorum. Eğer eşimi ikna edebilirsem artık beyaz sirkeyle e, işlerimi halletmeyi düşünüyorum. Şimdi söyleyeyim, şu yumuşak, unutmadan. Bu biraz hafif bir sert. Bunlar yumuşak. Bu biraz sert oldu. Çok değil de bir tık daha sert bunlar. Büyük bir ihtimalle pamuğundan diye, kullandıkları malzemeden diye düşünüyorum. Sağlık daha önemli diyorsanız ya da ben organik takılmayı seviyorum diyorsanız beyaz sirkeyi tavsiye ediyorum. İşe yaramayacağını düşündüğüm ama yaradığı ve beni çok şaşırttığı bir video oldu bu. Hepinize sağlıklı günler dilerim.